Bir önceki bölümde Freddy'den çok kötü dayak yiyen bıyıklı kendini evinin arkasındaki ormana atmıştı. Ormanda bu dayağı kaldıramadığı için üzüntüden hüngür hüngür ağlamaya başlayan bıyıklı iyice kendinden geçmişti. Hatta o kadar ağlamıştı ki yerde resmen gözyaşından göl oluşmuştu. Bıyıklı üzüntüsünü yenemiyor, hırsından ağlayıp duruyordu. Çünkü hayatında ilk kez bu kadar kötü bir dayak yemişti. Ağzı burnu kırılmıştı. Bıyıklı hüngür hüngür ağlarken bizim dostlarımız ise ondan kurtulmanın şerefine evde parti düzenliyorlardı. Dostlarımız çılgınca eğlenirken evin arkasında ağlayan bıyıklı bir an durdu ve düşünmeye başladı. Müzik sesleri kulağına geliyordu. Çıldıracak gibi olmuştu. Sağa sola gidip Allah'ım ne yapacağım? Bunların canına okumalıyım diyordu. Düşünüyordu, düşünüyordu, düşündükçe daha da kızıp daha da sinirleniyordu. Ve bıyıklı iyice sinirlenmişti. Artık kendinden geçmişti. Kendini tutamıyordu. Ne yapacağını artık biliyordu. Her şeye rağmen tekrar bıyıklı geri dönecek ve yediği dayağın intikamını alacaktı. Ve sinirlenen bıyıklı bir anda yerinden fırlayıp koşmaya başladı. Sinirini yenemiyordu. Onların evine gidecekti ve hepsini pataklamak istiyordu. O kadar sinirlenmişti ki yumruklarını sıkmış ve koşa koşa o eve doğru gidiyordu. Bizim çocuklar bıyıklının geldiğinden habersiz hala gülüp eğlenmeye devam ediyordu. Bu sırada bıyıklı kapıdan göründü. İntikamını almak istiyordu. Ve bıyıklı içeri daldı ve onlara saldırdı.
Parti evimizi basıp bize saldıran bıyıklı, arkadaşlarım Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi kaçırarak evin arkasındaki göle götürdü. Arkadaşlarımı gölde kurduğu bir platformun üzerine hapseden bıyıklı yeniden kayığına bindi ve kahkahalar atarak televizyonunu izlemeye başladı. Dikkatli ol bıyıklı. Artık sana o kadar iyi davranmayacağım. Bu ikinci kez arkadaşlarımı kaçırışın. O yediğin yemekleri burnundan getireceğimi unutma. Dostlarım, siz hiç merak etmeyin. Sizi yeniden bıyıklının elinden kurtaracağım. Ve bu sefer ona daha acımasız davranacağım. Ancak dostlarımı kurtarabilmem için bıyıklının gölün üzerine kurduğu bu inanılmaz parkuru geçmem gerekiyor. Parkur ne kadar zor olursa olsun, bıyıklı beni yıldıramayacaksın. Bu parkurun tüm zorluklarını atlatıp arkadaşlarımı kurtaracağım. Geliyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin. Hadi bakalım videoya geçiyoruz.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Huggy Wuggy ve Kissy Missy'yi bıyıklı yeniden kaçırdı. Lan evi bastı, ağzımızı burnumuzu kırdı terbiyesiz ya. Huggy Wuggy'yi aldı gitti. Kissy Missy'yi de götürdü. Ve onları evin arkasındaki göle götürmüş. Şu bıyıklının kayığı arkadaşlar. Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi de şuradaki platformun üzerine bıraktı. Onlar kendileri gelemiyorlar. Benim gidip onları kurtarmam lazım. Ancak bu gölde öyle bir şey varmış ki suyun içine düştüğümüzde zehirlenip başka bir yere ışınlanıyormuşuz. Arkadaşlar bu parkuru hiç yere düşmeden geçmem lazım. Yani suya değmemem gerekiyor. Değersem galiba ölüyorum. Ölmeden bir şekilde şu karşı tarafa gitmem lazım. Abi ben bunu başarırım. Dur. Sakin. Bu işi başarırım ben. Başaracağım. Şu kutu ne kadar küçük lan. Tamam. Bir dakika. Burada anahtar var. Bu anahtar ne işe yarıyor? Alayım yanımda dursun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Anahtarı aldım. Şimdi şuradan devam etmem lazım. Evet. Hop. Tamam. Ben parkuru geçerim arkadaşlar. Geçerim ve Kissy Missy'yle Huggy Wuggy'yi oradan kurtarırım. Bıyıklı. Sen... Suya düştüm. Ne yapacağım? Ha bir dakika. Anahtarı bundan mı alıyorum? Beni checkpoint'e geri mi götürüyor?
Bir dakika. Arkadaşlar anahtarı alırsanız düştüğünüz yere geri gidiyorsunuz. Tamam bıyıklı. İşi çözdüm. Dur. Ulan yine işi çözer çözmez de düşmeyeydim iyiydi. Allah Allah. Ulan bıyıklı var ya. Kafayı yedirdim bana. Abi şuraya geç. Buraya geçmem lazım. Ben buraya geçerim abi. Mükemmel. Abi şu köşeden atlarsam burayı daha atlarım. Evet atladım. Tamam. Evet. Süperim. Mükemmelim. Abi bura biraz zor görünüyor. Ay yeşil anahtar. Şurada yeşil anahtar var arkadaşlar. Bu yeşil anahtarı aldığımda bir daha düşersem ve ölürsem burada doğacağım. Bıyıklı orada hala televizyon izliyor. Arkadaşlarımı göremiyorum ama o platformun üstündeler. Onları kurtaracağım. Buraya geçerim ben şimdi, dur. Tamam, buraya da geçtim. Evet. Yeşil anahtara geldim. Geldim. Yeşil anahtarı al. Tamam. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Hakikaten burada ölürsem yeşil anahtarın olduğu yerden başlayacağım. Bunu denemem lazım. Şurada ölmem lazım bir kere. Yeşil anahtar. Hemen burayı açmam lazım. Ve işte bu. Yeşil anahtarın olduğu yerde doğdum. Tamam, çok az kaldı. Parkuru bitirmeme çok az kaldı. Şimdi onları kurtarmam lazım. Arkadaşlarımı kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Ve hayır. Lan ne güzel düşmeden gidiyordum ya. Oğlum nasıl kurtulacağım buradan? Şu arkadaşlarımı kurtarmam lazım ya. Abi seriye bağlamam lazım. Harika. Tamam, buraya kadar harika geldim. Daha dikkatli olmalıyım. Bıyıklının yan tarafındayım şu an. Arkadaşlarıma çok az kaldı. Şuradan karşıya atlayabilir miyim? Atladım. Abi şu çok küçük. Direkt şuraya atlamaya çalışacağım. Burası çok küçük çünkü. Buradan direkt kırmızıya atlamaya çalışacağım. Atladım. Güzel. Tamam. Sehpa. Abi diğer anahtar şurada. Gördüm. Mavi anahtarı gördüm. Buradan bir şekilde atlamam lazım. Atladım, tamam. Buradan arabaya. Evet. Arabanın üstüne çıkacağım. Buradan daha rahat atladım. Öbür taraftan atlamam biraz zor. Evet. Çok az kaldı. Buradan direkt mavi anahtarın olduğu yere atlayacağım. Burayı kullanmayacağım. Atladım. Tamam. Arkadaşlar mavi anahtarın olduğu yerdeyim. Ve bir tane daha checkpoint almış olmam lazım. Bıyıklı hala kahkahalar içinde televizyon izliyor. Burayı denemem lazım. Şurayı atlayıp burayı deneyeceğim. Hah, öldüm. Tamam. Evet, mavi anahtarın olduğu checkpoint. Harika. Tamam, burayı da açtım arkadaşlar. Şimdi sırada arkadaşlarımı kurtarmak var. Az kaldı. Abi burayı da geçersem arkadaşlarımı kurtardım gitti demektir. Tamam, burayı da geçtim. Tamam.
Tamam, az kaldı. Az kaldı. Tamam, bıyıklı gelmeden. Tamam, bıyıklı beni görmüyor. Şimdi şu koltuğun üzerine atlamam lazım. Şöyle biraz arkadan atladım. Buradan da şuraya ve geçtim. Geçtim. Artık yukarı çıkabilirim. Oh be, Allah'a şükür ya. Şuradan yukarı çıkıp arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Şöyle hop. Tamam, buradan da yukarı çıktım. Abi buradan yukarı nasıl atlayacağım? Burası çok zor. Şimdi şuradan yukarı atlamam lazım. Atladım. Atladım arkadaşlar. Yukarıdayım. Aha, bugün ikisi burada. Dostlarım geldim. Geldim. Şimdi sizi buradan alıp götüreceğim. Hiç kıpırdamayın. Sizi kucağıma alıp tek tek buradan götüreceğim. Şöyle kenardan bir bıyıklıya bakayım ne yapıyor. Orada mı? Tamam, hala televizyon izliyor arkadaşlar. Beni görmemiş. Şimdi önce Kissy Missy'yi sonra da Huggy Wuggy'yi götüreceğim. Çünkü Huggy Wuggy sonuçta erkek. Kissy Missy'yi tek başına bırakmayalım. Önce Kissy Missy'yi alacağım, bu parkuru gideceğim. Geri döneceğim. Bir de Huggy Wuggy'yi alacağım. Abi çok zor ya. Bunlar niye kendileri gidemiyorlar? Dur şunları alıp götüreyim. Tamam, Kissy Missy'yi kucağıma aldım. Abi gidiyorum. Arkadaşlar bana şans dileyin. Bu arada arkadaşlar bir like atarsanız çok iyi olur. Çünkü Kissy Missy'yi götürürken çok zorlanacağım. Allah. Lan dur. Kucağımda Kissy Missy nasıl atlayacağım lan bu parkuru? Abi çok zor ya. Şöyle. Tamam, görüyorum. Parkuru görebiliyorum. Az da olsa görebiliyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerlersem tamam. Hop. Tamam. Evet. Evet. Abi sular mı yükselmiş? Tahtalar biraz aşağı batmış sanki. Kissy Missy dostum, götürüyorum seni, kıpırdama. Evet. Tamam. İyi gidiyoruz. Tamam. Şimdi buradan şu karşıya atlayarak. Tamam, buraya da atladım. Hop. Evet. Abi çok zor. Evet gittim, tamam. Abi şu küçük masaya değil daha büyüğünü atlamam lazım. Dur. Aynen. Burası daha iyi. Hadi bakalım. Şimdi buradan şuraya. Abi şunlar çok küçük. Şu diğerini atlayacağım. Buraya atlarsam düşebilirim. Şunu atlamam lazım. Evet atladım. Abi şu tahtaya da atlarsam çok az kaldı. Evet. Tamam. Şuradan da karşıya. Tamam atladım. Evet çok iyi gidiyorum. Çok iyiyim, çok iyiyim. Evet. Çok az kaldı. Kissy Missy'yi kurtarmama çok az kaldı. Abi sonra bir de dönüp Huggy Wuggy'yi nasıl alacağım ya? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar buraya kadar hiç yanmadan geldim. Buradan sonra da gidebilirim gibi geliyor bana. Tamam çok iyi. Evet. Harikayım. Evet süper. Süper süper süper. Çok iyi gidiyorum. Hadi. Hadi çok az kaldı. Evet. Evet. Tamam oraya da atladım. Az kaldı. Çok az kaldı. Tamam. Oh be. Oh be Allah şükür. Buraya kadar geldim. Araba. Araba gitmiş lan. Ulan bıyıklı arabayı kim aldı? Dur. Arabayla kaçıracaktım ya ben bunları. Neyse şuraya bir atlayayım. Buradan koltuğa atlamam lazım.
Atladım. Tamam. Abi en zor yere geldik. Şu sandalyeden şuraya ama direkt şu tahtaya atlamam gerekiyor. Çünkü buradan çıkamam yoksa. Evet. Atladım. Atladım, çok az kaldı. Ve bir tane kaldı arkadaşlar. Ve Kissy Missy'yi kurtardım. Evet. Kissy Missy'yi kurtardım arkadaşlar. Kissy Missy'yi buraya bırakacağım. Ve şimdi dönüp Huggy Wuggy'yi almaya gideceğim. Kissy Missy dostum sen şöyle dur. Heh. Kissy Missy sen burada dur. Beni bekle. Huggy Wuggy'yi alıp geliyorum dostum. Abi şimdi burayı nasıl bir daha geri gideceğim ya? Ha gerçi suya düştüğüm zaman beni yerin altına karanlığa atmıyor mu? Oraya gidip diğer kapıdan çıkabilirim. Bunu denemeliyim. Tamam düştüm. Şu an karanlıktayım. Checkpoint 3 en sondakiydi. Yani bize en yakın olan. Checkpoint 1'e gidersem Huggy Wuggy'nin yanına çok yaklaşmış olurum. Bakayım. Evet. Evet çözdüm. Bak Kissy Missy orada. Huggy Wuggy burada. Hemen gidip Huggy Wuggy'yi almam lazım. Sadece geçmem gereken yer şurası. Burayı da hallederim abi ben. Evet. Evet. Buraya geçerim. Bıyıklı hala televizyon izleyip kahkaha atıyor. At bıyıklı at. Sen kahkaha atmaya devam et. Sana dünyanın kaç çok olduğunu göstereceğim ben. Abi burayı da atladım mı tamamdır bu iş. Şöyle önce şunun üstüne. Sonra buradan da karşıya hop. Atladım. Şuradan yine yukarı atlamam lazım. Neyse hallederim. Şuradan yukarı hemen uçma atlayışı. Hop. Yukarı geldim. Tamam şimdi bıyıklı hala orada kahkaha atıyor. Huggy Wuggy'yi alıp buradan gitmem lazım. Gel dostum. Hadi bakalım gidiyoruz. Yine aynı şeyi kullanacağım arkadaşlar. Önce suyu atlayıp 3. kapıdan gireceğim. Allah Huggy Wuggy dikkat et. Tamam. Suyu atladım. Şimdi şu 3. kapıdan gidersem direkt Kissy Missy'nin yanına gitmiş oluruz. Aynen bakın. Sadece şuraya geçmem lazım. Kissy Missy'ye varmak için. Evet. Az kaldı. Şurayı da atlarsam. Tamam. Koltuğun üstündeyim. Buradan direkt şu karşıya atlayacağım arkadaşlar. Şu sandalyeleri atlamaya çalışmayacağım. Atladım. Atladım. Çok az kaldı. Geliyorum Kisili. Hadi geldim. Ve kurtulduk. Hadi gidelim. Hadi gidelim buradan. Arkadaşlarımı yine kurtardım arkadaşlar. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Ama bir dahaki video öyle bir intikam alacağım ki bu bıyıklıdan. Bizi bir daha kaçırmaya cesaret edemeyecek. Arkadaşlarıma bir daha elini sürmeye cesaret edemeyecek. Bir sonraki videoda, bir sonraki Hello Neighbor mod bölümünde inanılmaz birini çağırıyorum. Bu sefer Freddy falan değil. Öyle birini çağıracağım ki onu kollarıyla sarıp içine alıp hapsedecek. Ve bıyıklı bundan sonra bir daha bize bulaşmaya cesaret edemeyecek. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hello Neighbor modlarının devamı için like atıp abone olmayı da unutmayın sakın. Bay bay.